Bitirip deyip bam. Climate challenge. Change yani. Bu arada Karmon'a altyazılar için teşekkür ederim. Aa, sıcak günde elektrikli vantilatör gibisi yok. Elektrik, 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 elektrik. Evet, bu kadar elektrik kullanmamız gerektiğini düşünüyorum. Ne demek istiyorsun? Pekala, eğer bu kadar elektrik kullanmaya devam edersek onu sağlayan santraller aşırı çalışmak zorunda kalacak ve bu da aşırı miktarda sera gazının salımına ve sebeple olacak. Ve deniz seviyelerinin yükselmesine neden olacak. Eninde sonunda hiç şüphesiz dünya aynı anda hem aşırı ısınmasına. Pft, aptallaşma ya. Bunun tek bir sebep olamayız. Evet, sanırım haklısın. Onlardan bir tane alabilir miyim? Hayır. Elektrik, elektrik, elektrik. Vuş, bayağı yol varmış. Bam bam. Birileri bir yerde çok fazla elektrik kullandığından eminim. Ve amacın ne? Oh. Ha, ben sadece anlatmayı seviyorum. Vuş. Vada vada. Vada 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 vada. Vada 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 vada. But. Bu ses de ne? Kutsal sosisli tost makinesine. Bu bir dev dalga. Hey, evet. Bu o kadar da büyük değil. Daha büyüğünü görmüştüm. Çat. O tarafa döndürür. Bu biraz büyük. Komik müzik devam eder. Et çabuk et. Çok gelme, çok geç olmadan her şeyi kapa. Şimdi bunu. Ah adamım, ah adamım yaklaşıyor. Ah. Çeker. Çıt. Çıt. Alo. Evet benim. Bak, daha fazla buralarda olamayabilirim. Bu yüzden aramanın daha iyi olacağını düşünmüştüm. Evet, bu doğru. Ekstra hamsi ile lütfen. Çıt çıt çıt. Ah, tam karşımda. Oh, bu biraz daha iyi. Çat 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 çat. Her şeyi çıkart. 97, 98, 99, 100. Hazır ya da değil. İşte geliyorum.
Şut. Bap. Okyanusun pingi 999 mesela. Çok aptalcaydı. Hıft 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 hıft. Komik müzik devam, geriye gider. Hıft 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 çat çat çat. Biliyor musun çocuklar, bugün bir şey öğrendim. Bu doğru. Yatmadan önce küçük bir şey olursa bile kapatmalıyız. Elektrik kullanımı azaltmayı ciddi olarak düşünmemiz gerekiyor. Eğer yapmazsak hepimiz, hepimiz öleceğiz. Çat, kapıyı kapatır. Bu hayatımda gördüğüm en kötü şeydi ve o gökkuşağı olayı. Çok. Bekle. O bir dev da...
Wow, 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 wow. De, de, de. De, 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 de. De.